Dünyanın her yerinde can almaya devam eden koronavirüsü önlemek için aşı çalışmaları devam ederken ortaya ilginç bir iddia atıldı. iki bin yirmi yılının Aralık ayında piyasaya sürülmesi beklenen bir milyon aşının dağıtımının ne kadar adil olacağı tartışılıyor. Dünya genelinde Covid on dokuz aşısı geliştirmeye çalışan kırk dört projeden birinde yer alan moleküler genetikçi Kate Broderick, aşıların daha zengin ülkeler tarafından kendi vatandaşları için depolanması ihtimali için kaygı duyduğunu söyledi. Epidemiyolog Seth Berkley ise aşının henüz bulunmadığını ancak bu konuyu şimdiden konuşmanın faydalı olacağı uyarısında bulundu. Berkley, önemli olanın hem zengin ülkeler hem de yoksul ülkelerde ihtiyacı olan herkese aşı erişimini sağlamak olduğunu düşünüyor. A B D'li uzmana göre bir şeyler sınırlı sayıda olduğunda birileri mutlaka yanlış şeyler yapar. Önceki yıllarda bulunan aşılarda da erişimin adaletsizliği gündem olmuştu. Bir Alman gazetesi, Alman bir şirket tarafından geliştirilmekte olan aşının Donaldtrump tarafından sadece Amerikalılara satılması için uğraşıldığını ama başarılı olamadığını yazdı. Aşıların zengin ülkelere satıldığının tarihte de birçok örneği var. bin dokuz yüz seksen iki yılında hepatit B aşısı daha varlıklı ülkelerde piyasaya sürüldü. Öyle ki iki bin yılına gelindiğinde bile dünyanın en yoksul ülkelerinden sadece yüzde onu aşıya erişebiliyordu. Uzmanlarsa Covid on dokuz gibi bulaşıcı hastalıkların ülke sınırı tanımadığını, salgın hastalıkların aşıyı adil bir şekilde dağıtmadan engellenemeyeceğini söylüyor. Bu sıkıntının nereden kaynaklandığını anlayabilmek için ilaç sektörüne biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Aşılar ilaç sektörünün en çok sattığı şeyler değil. Bu durum şirketlerin aşı üretmeye yönelmesinin diğer ilaçları üretmekten çok daha riskli olduğunun da bir göstergesi. Her şeyden önce aşı için çok daha fazla araştırma yapılması ve geliştirilmesine çok daha büyük para harcanması gerekiyor. Buna ek olarak aşılarla ve aşıların denenmesiyle ilgili yasalar da diğer ilaçlara göre çok daha karmaşık. Bu durum aşıların diğer birçok ilaca göre neden daha az karlı olduğunu ortaya koyuyor. Bu, hayatta bir kez yapılan aşılar için daha da geçerli bir durum. Karlılık hesapları nedeniyle şirketler artık giderek önleyici aşılar yerine tedavi edici ilaçlara yönelmeyi tercih ediyor. Aşıları zengin ülke piyasalarında satmak çok daha karlı görünüyor. Şirketler bu yolla aşının geliştirilme maliyetini kısa sürede çıkarabiliyorlar. Fakat geçmişte de yaşanan bu durumun çok vahim sonuçları olduğunu yeniden hatırlamakta fayda var. Bir diğer talihsizlik de aşı geliştiren kurumların yüzlerce milyon doz üretilebilmesi için büyük bir ilaç şirketiyle ortaklık oluşturması gerekiyor. Büyük şirketler son yıllarda aşıların bütün dünyaya adil bir şekilde dağılımına uğraşacakları konusunda vaatler veriyorlar fakat sonuçlar gerçeği yansıtmayabiliyor. Bilim insanları, ilaç sektörü, yetkili makamlar, hükümetler ve sağlık çalışanlarının bu pandemiye karşı insanları korumak için işbirliği yapması gerektiğine inanıyor. Ayrıca uzmanlar, aksi bir durum yaşanırsa ve aşılara sadece zengin kesim ulaşırsa bunun kimse için iyi olmayacağını ve salgının sürüp gideceğini de sözlerine ekliyor.